Efendim merhabalar. Yeni yarışmacılar, yeni sorular, yeni heyecan. NutSpor'da 5'te 5'te yarışmada sizlerle birlikteyiz. İsmail Işık Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Biraz kendinizden bahseder misiniz bize?
İsmail Işık ben, Uşak Banaz'dan katılıyorum. Banaz'da bir köy okulunda Türkçe öğretmen olarak görev yapıyorum.
Öğretime başladınız o zaman.
30, evet, başladık biz. Çok şükür bir sıkıntımız yok. 32 yaşındayım. Evliyim, bir çocuğum var.
Peki, başarılar diliyorum ben size ve yarışmaya başlıyoruz. 5 saniye süreniz var.
Teşekkür, teşekkür ederim.
İlk soruyu okuyorum sizlere. Futbolda kaleyi koruyan oyuncuya ne ad verilir? A. Kaleci, B. Sol bek, C. 10 numara, D. Santrafor.
A kaleci.
A. Kaleci dediniz. İlk soruyu bildiniz. İkinci soruya geçiyorum. Messi hangi takımın milli oyuncusudur? A. İspanya, B. Arjantin, C. Brezilya, D. Portekiz.
B Arjantin.
B. Arjantin doğru cevap. 2'de 2. Tebrik ediyorum sizi. Üçüncü soru voleybol. Voleybol maçını kaç set alan takım kazanmış olur? A1, B2, C3, D6.
C3.
3 dediniz. Yine doğru cevap. Tebrik ediyorum. Futbol tarihinden bir soruyla devam edeceğiz. Soru 4. 1975 Avrupa Süper Kupası'nı maçı hangi hakemimiz yönetti? A. Hilmi Ok, B. Doğan Babacan, C. Erkan Göksel, D. Talat Tokat.
Tam bilmiyorum ama Doğan Babacan diyorum, C.
Peki B şıkkı ve doğru cevap. Tebrik ediyorum sizi. Beşinci soruya geçiyorum müsaadenizle.
Tabii ki.
Aşağıdaki yarışmalardan hangisini binicilikle ilgili bir olimpik müsabakadır? A. Triatlon, B. Dekatlon, C. Skeet, D. Dresaj.
İki şık arasındayım. C diyorum.
C. Skeet diyorsunuz ve maalesef son soruda sizle vedalaşacağız.
Evet.
Yanlış cevap oldu. Dresajdı doğru cevap.
D mi? Peki.
Yazık oldu. Çok iyi gittiniz. Çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Uşak'a selamlar.
Siz de sağ olun. Teşekkürler.
5'te 5'te yarışmacımız Fatih Terzioğlu. Fatih, hoş geldin yarışmaya.
Hoş bulduk.
Biraz bize kendinden bahset. Okul bitti mi?
Okul bitti. Daha yeni bitirdim. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okudum. 24 yaşındayım.
O çok iyi, tebrik ederim.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Şimdi
Şimdi iş aramadan önce bir askere gidip askerliği aradan çıkardıktan sonra inşallah işe girerim. Ondan sonrası.
bence planlar çok iyi gidiyor.
İnşallah.
Yarışmaya başlayalım mı? Ne dersin?
Başlayalım.
İlk soru kolay bir soru bence. Ama tabii ki dikkatle dinlemek gerekiyor. 5 saniye süren var, başlıyoruz. Aşağıdaki kulüplerden hangisi Akdeniz bölgesini temsil eder? A. Antalyaspor, B. Eskişehirspor, C. Bursaspor, D. Ankaragücü.
A. Antalyaspor.
Dedin, 5 saniye beklemedim bile. Doğru cevap, tebrik ederim. İkinci soru.
Teşekkür ederim.
Rangers Celtic rekabeti hangi ülkededir? A. İrlanda, B. İskoçya, C. İngiltere, D. Galler.
B. İskoçya.
İskoçya doğru cevap. Üçüncü soruya geçiyoruz. Boksla ilgili sorumuz. Muhammed Ali hangi siklette profesyonel boks şampiyonu olmuş bir efsanedir? A. Orta, B. Hafif, C. Ağır, D. Tüy.
Orta diyorum. İnşallah doğrudur.
Orta diyorsun, orta diyorsun. Maalesef vedalaşmak durumunda kalıyoruz. Çünkü ağır siklet. Bu soruda biraz şaşırtma vardı.
Ağır siklet miydi?
Evet, ağır siklet. Neyse, yapacak bir şey yok. Askerlikten sonra çalışma hayatında başarılar. 5'te 5'te yarışmacımız Ozan Kaya. Ozan merhaba, hoş geldin.
Merhaba Ercan abi.
İlk soru geliyor. 5 saniyem var. Fazla acele etme. Sorularda bazen çok yakın şıklar oluyor ama şaşırtma da var. Dikkatli ol. Soru 1. Aşağıdaki kulüplerden hangisi Karadeniz bölgesindedir? A. Trabzonspor, B. Adanaspor, C. Gaziantep Futbol Kulübü, D. Kayserispor. Süren başladı.
A. Trabzonspor.
A. Trabzonspor, tebrik ederim.
Son.
Ve ikinci soru. Lyon Saint-Étienne rekabeti hangi ülkede yaşanır? A. Almanya, B. Fransa, C. İsviçre, D. Hollanda. Süren Fransa doğru, doğru.
Fransa. Fransa. Fransa.
İkinci soruda da doğru. Soru 3. Gheorghe Hagi Tanıyorsun çok yakından. Galatasaraylısın zaten.
Galatasaray.
Bu soruyu bileceksin galiba. Avrupa'da ilk finalini hangi takım formasıyla oynadı? A. Real Madrid, B. Galatasaray, C. Steaua Bükreş, D. Barcelona. Süren başladı.
Galatasaray.
Galatasaray dedin ama elendin. Neden elendin? Çünkü Steaua Bükreş'i unuttun. Biraz acele ettin. Steaua Bükreş'i unuttun. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz, hoşça kal.
Görüşürüz.
Efendim 5'te 5'e Fatih Nayır'la devam edeceğiz. Biga Spor formasını Fatih üstüne giymiş. Çubuklu forma. Amblemi de görüyorum. Biga Sporlu Fatih, hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Ercan Bey.
Ne iş yapıyoruz?
Öğrenciyim. Ege Üniversitesi'nde Gıda Mühendisliği 4. sınıftayım bu sene. Son sınıftayım. O şekilde.
Bundan sonraki hedef ne okuldan sonra?
Bundan sonraki hedefimiz inşallah güzel bir firmada çalışmak gıda mühendisliği üzerine.
Fatih, başarılar diliyorum sana. Ve 5 saniyen var biliyorsun.
Teşekkür ederim. Çok
Hemen sorulara geçiyorum.
tamamdır.
İlk soru. Aşağıdaki teknik adamlardan hangisi milli futbol takımımızı çalıştırmamıştır? A. Fatih Terim, B. Şenol Güneş, C. Yılmaz Vural, D. Mustafa Denizli.
C şıkkı.
C. Yılmaz Vural diyorsun.
Evet.
Doğru. İlk soruyu bildin. Tebrik ederim. Ve ikinci soruya geçiyoruz. Meryem Boz hangi spor dalında milli bir sporcudur? A. Basketbol, B. Voleybol, C. Handbol, D. Futbol. 5 saniye başladı.
B voleybol.
B. Voleybol dedin. Meryem Boz ikinci soru ve doğru bildin. Üçüncü soruya geçiyoruz müsaade edersen. NBA final serisinde kaç maç kazanan takım şampiyon olur?
Tabii ki de.
A4, B3, C5, D2.
4 maç. A şıkkı.
A şıkkı 4 maç, yine doğru. İyi gidiyorsun. Tebrik ederim seni.
Teşekkür.
Ve dördüncü soru. Pochettino hangi takımı çalıştırmadı? A. Paris Saint-Germain, B. Southampton, C. Tottenham, D. West Ham.
West Ham.
Dördüncü soru West Ham, çok iyi gidiyorsun, doğru. Dördüncü soru da doğru.
Teşekkür.
Ve beşinci soru. 1968 yaz olimpiyatları hangi kıtada yapılmıştır? A. Avrupa, B. Orta Amerika, C. Asya, D. Güney Amerika.
Güney Amerika diye hatırlıyorum. İnşallah doğrudur.
Güney Amerika dedin. Beşinci soru, son soruda maalesef elendin.
Ah,
Üzüldüm. Orta Amerika'ydı.
B şıkkıydı.
Orta Amerika mıydı?
Evet.
Amerika olduğunu hatırladım ama
Ama bölgeler.
evet. Evet Ercan Bey.
Şansı yine devam ediyor. Yine yarışabiliriz. Bigaspor'un belki başka forması da vardır.
Tamamdır.
Onu da giyersin o zaman.
İnşallah. Teşekkür ederim Ercan Bey.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Sıradaki yarışmacımız Emirhan Kaan Tezcan. Ve 5'te 5'te birlikteyiz NutSpor'da. Merhaba Emirhan.
Merhaba Ercan abi.
Emirhan öğrencisin herhalde.
Evet, öğrenciyim.
Hangi bölümdesin? Kaçıncı sınıftasın?
Trakya Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi 2. sınıf.
Daha var okulun bitmesine.
Evet, daha var. Gidemiyoruz pandemi koşullarından dolayı ama daha var.
Biz de yarışmayı böyle YouTube'da işte böyle yapıyoruz.
Evet.
Pandemi koşulları hayatımızı bayağı değiştirdi. Böylece değiştirmeye de devam ediyor sanki.
Evet, biz de ayak uydurmaya çalışıyoruz pandemi koşullarına.
Bir gün o da bitecek.
Evet, inşallah.
Yarışalım mı?
Hazırım.
Peki 5 saniyen var. Bunu unutma. İlk sorun geliyor. Jupp Derwall hangi ülkeden bir teknik adamdır? A. Almanya, B. Avusturya, C. İsviçre, D. Macaristan. 5 saniye başladı.
Almanya.
Almanya dedin, doğru cevabı verdin. Soru 2. Kerem Tunçeri hangi spor dalında yıllarca milli formayı giydi? A. Voleybol, B. Basketbol, C. Futbol, D. Handbol.
Basketbol.
Basketbol dedin, doğru cevabı verdin. Tebrik ederim. Üçüncü soruya geldik.
Evet.
Aşağıdaki şehirlerden hangisinde yaz olimpiyatı düzenlenmedi? A. Atina, B. Amsterdam, C. Chicago, D. Paris. Yaz olimpiyatı.
Chicago Yaz Olimpiyatı.
C. Chicago doğru, doğru.
Evet.
Ve dördüncü soruya gidiyoruz.
Evet.
1982-1983 sezonunda Şampiyon Kulüpler Kupası'nı hangi takım kazandı? A. Juventus, B. Liverpool, C. Aston Villa, D. Hamburg.
Çok zor bir soru.
5 saniye ilerliyor.
Hamburg. Hamburg demek
Hamburg, Hamburg dedin. Bildin.
Evet.
Tebrik ederim. Zor bir soru. Futbol tarihine aran iyi gördüğüm kadarıyla.
Evet, çünkü çok zor bir soru. Şampiyonlar Ligi tarihine hakimim. Çok yakından takip ediyorum ama çok zor bir soruydu harbiden.
Zor bir soru, doğru. Tebrik ederim seni. Ve beşinci soru.
Teşekkürler. Sürem ne kadar?
1900 5 saniye yine. Her zaman 5 saniye.
5 saniye. Evet.
1966 Dünya Kupası'nın resmi filminin yönetmeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Abidin Dino, B. Atıf Yılmaz, C.
Halit Refiğ. D. Nuri Bilge Ceylan. Süren başladı.
Nuri Bilge Ceylan diyorum ama
Nuri Bilge Ceylan dedin. Maalesef Abidin Dino'ydu doğru cevap. Son soruda elenmek kötü oluyor ama tebrik ederim, mükemmel yarıştın. Ve bir dahaki yarışmada tekrar seninle yarışmak isterim.
teşekkürler.
Futbol tarihin çok iyi çünkü.
Teşekkürler. Ben de tekrar katılacağım.
Tebrikler ve teşekkürler. Hoşça kal.
İyi günler. Sağ olun.
Bir yarışmanın daha sonuna geldik. 5'te 5'e sizler de katılabilirsiniz. Unutmayın, yarışmada benimle yarışın ve PlayStation 5'i kazanın. Hoşça kalın.